Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün yirmi sekiz Kasım Perşembe, İzmir. Altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Birinci koşuyla start alıyor. Saatler on beş otuzu gösterdiğinde handikap on beş dişilere ait dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum piste çıkacaklar. Burada çok net bir favorim var ama zaman zaman da çok ters yarışlar yapabiliyor. Hep ikinciliklerle sonuçlandırdı. Bana göre bu gruptan bir tık üstün bir safkan aslında ama risk alamadım. Bir numaralı Çam Sakızı net favorim arkadaşlar. Kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi ise bana göre burada yedi numaralı safkan olacak. Samsat. Ee, bu safkana dikkat diyorum. Özellikle son üçüncülüğünde çok iyi bir kıpırdama var. elli kilo gibi de çok büyük bir avantajı var. Mutlaka önereceğim. Üçüncü sıradan iki numara Duygu Denizim'de son yarışı bir ikinciliği iyiydi. İyi bir gruptu bana göre. Bir, bir öncekinde kazanmıştı zaten, bu gruptaydı gene. Üçüncü sıraya aldım. Dördüncü sıradan beş numaralı Orçun'un kızı. <clears throat> Safkan'ın da hazırlıkları çok iyi. Beşinci sıradan dört numara Derya Dil, eğer önde çok boş bırakılırsa affetmeyebilir. Sanki biraz bir tık mesafe uzun gibi ama gene de elli üç kilo gibi bir avantajı var. Muhammed Mihri Bilgin var. Tempoları iyi ayarlarsa bir beyaz bayrak aynada ondan gelebilir diye düşünüyorum. dört numaralı Derya Dil. Ve son olarak da bu sekiz numara Fadik. Evet, yaşlandı ama yani <clears throat> fena bir idmanı yoktu. elli kiloda bir avantajı var. Bu safkanı da önereceğim. altı safkan. Burada iki tane safkanı önermedim. üç numara Madamelli artık eski gücünde değil yani. Çok yaşlandı. Bir de altı numaralı Topuklu Efendi, bana göre bu mesafe çok uzun diye bir stilinde de bir Derya Dil gibi bir at varken <clears throat> açıkçası önermek istemedim. Bu iki safkanı da risk almayarak devam edebilirsiniz ama ben şablonum büyümesin diye bu iki safkanı gerçekten de tutmuyorum, onu belirteyim. Ve günün ikinci ayağı <clears throat> özür diliyorum arkadaşlar, biraz rahatsızlığım var, kusura bakmayın. Günün ikinci ayağındaysa saatler on altı sıfırı gösterdiğinde handikap yirmi bir mücadele. üç ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum. Ee, sekiz safkan var burada da. Çok net favorim benim burada. Takip atım elli bir kilo. sekiz numara Febriz. Son yarışında çok kötü koştu ama ben onu ölçü almıyorum arkadaşlar. Bir önceki yarışı harikaydı. Yani zaman zaman atlar farklı yarışlar yapabiliyor. O yüzden elli bir kilo avantajıyla çok net favorim, kazanmasını bekliyorum. En ciddi rakibi bir numaralı Keşis King son yarışını kazandı. Bir öncekini de kazanmıştı. Çok formda. İkinci sıraya aldım. Üçüncü sıradan altı numaralı Adige Perit de gene takip atım. Son ikincilikleri bu grup için yeterli.
Dördüncü sıradan beş numaralı Muğlalı Adnan. Açıkçası bu safkan çimde çok daha iyi dedik ama kumda da kazanmaya başladı. Bence kumda da ihmal edilmeyecek bir kaliteye sahip. Beşinci sıradan iki numara Grand Sun da zaman zaman çok ters yarışlar yapabiliyor. Üzerinde iyi bir jokey olsaydı çok daha farklı bir durum oluşabilirdi diye bir düşünüyorum ama gene de önermekten yanayım. Ve son olarak üç numara Batman Çocuğu da keza aynı biraz e, son iki yarışında biraz kötüye gitti ama bir üç yarış önce kazanmıştı. Zaman zaman o da ters yarışlar yapabiliyor. Bu safkanı da önereceğim. Ve günün üçüncü ayağına geldiğimizde saatler on altı otuzu gösterdiğinde kısa vade altı dört ve yukarı Araplar bin dokuz yüz metre kum altı safkan var. Burada bir banko önereceğim. Bu da son ikinciliği mükemmeldi. Zaten bu gruptan bana göre bir tık üstün bir safkan Mustafa Çiçek var üzerinde. altı numara Gerard'ı ben çok net banko olarak önereceğim burada. İkili anlamında da üç numaralı Kozmos ve iki numaralı Dırlı arasında gittim geldim. Tercihi size bırakacağım arkadaşlar. Ve günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise saatler on yedi sıfırı gösterdiğinde e, şartlı iki bin mücadele. Bu da üç yaşlı Araplara ait bin dört yüz metre kum yedi safkan var. Burada küçük kurgulara iki numara Melih Tay bence kazanmaya yakın. Misli kurgular gidebilir açıkçası. Bir alternatif tekim daha var. Kazanmasını bekliyorum gerçekten de. iki numara Melih Tay ikinci banko gibi düşünülebilir ama bir tane ciddi rakip önereceğim. Çok geniş oynayanlara. Bir numaralı Aslan Yiğit diyeceğim ben. En ciddi rakip olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün beşinci ayağına geldiğimizde saatler on yedi otuzu gösteren handikap on dört iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum dört safkan var burada da. Açıkçası bu koşuda ben risk almadım. Çünkü iki, ta-, iki tane safkanın takı değişikliği var. Ee, bir tanesi ilk yarışını kazandı. Yani yazmasam olmaz diye düşündüm. En sonunda da kapatmaya karar verdim. Burada çok net favorim benim e, kulaklık ile çıkaran iki numaralı e, King Edige olacak. Bu safkandan net bir yarış bekliyorum. İkinci sıradan üç numaralı mister Rhythms diyeceğim ben Erhan Aktuğ'yla. Dördüncü, üçüncü sıradan dört numaralı Maçko ve son olarak da bir numaralı Kabone Er'ini de ben önereceğim. Son yarışını kazanmıştı. Risk almayacağım bu koşuda. Ve günün son ayağına geldiğimizde saatler on sekiz sıfırı gösterdiğinde Maiden iki yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kum. Burada küçük kurgulara bir tekim var. Bu da e, çim yarışından gelen e, on numaralı Runner. Ben Mustafa Çiçek'le Kugur temsilcisi çok net bir yarış bekliyorum. Küçük kurgulara tek olarak önereceğim. En ciddi rakipleri tecrübeli safkanlardan özellikle on iki numaralı Uçangalı, Uçangayıl bu safkanı da önereceğim. Üçüncü sıradan bir numara keza aynı şekilde o da handikapa sahip tecrübeli, son ikinciliği de fena değildi. Bir numaralı Violet Egerton diyeceğim ben ve son olarak da on bir numaralı Sessiz Kurt'u da Nevzat Avcı'yla ben önereceğim. Yeri olan arkadaşlara herkese bol şanslar diliyorum.